Merhaba sevgili gençler. Bugünkü dersimizde takım yarıçap telafisi ile ilgili bir örnek çözümü yapacağız. Parçamız şu parça. Parça ölçülerimiz yüzde yüz milimetre genişlik ve boy. Derinliğimiz de otuz milimetre derinliğinde. İstediğimiz şu şekilde on milimetre derinliğinde bir kontür, onun üzerine beş milimetre derinliğinde bir dairesel bölgeyi kontür yapacağız ve içerisine beşer milimetre derinliğinde bir düz slot, bir de e, radyüslü bir slot açacağız. Bunun için kullanacağımız takımlarımız, e, birinci takımımız yirmi çapında bir e, parmak freze, yirmi çapındaki parmak frezeyle şu çevresel frezeleme işlemini yapacağız. otuz çapındaki parmak frezemizle şu dairemizi yapacağız ve burada da on milimetre çapında bir parmak frezeyle bu slotlarımızı açacağız. Her zaman olduğu gibi neyle başlıyoruz? Öncelikle bir program numarası yazıyoruz. Büyük harfle bir O harfi ve program numaramız bugün ayın iki Nisan sıfır iki sıfır dört olarak yazdım. dört haneli bir program numarası. Bundan sonra çevrimlerin iptalini ve standart olarak yazdığımız iki satırımız vardı. Bunları yazalım. G doksan, G seksen, G kırk, G kırk dokuz. Bunları özellikle bu şekilde yazıyoruz ki aklımızda, ezberimizde kalsın diye. Yoksa bunların bir sıralaması yok. Diğer satıra da G elli dört, G yirmi bir, G on yedi ve G doksan dördü yazıyoruz. Bundan sonra <clears throat> takımımızı seçelim. Takım T sıfır bir M altı dedik. Takım sıfır bir M altı ve hemen G kırk üçte ne yapıyoruz? Boy telafimizi yapıyoruz. G kırk üç H bir dedik. Yani bir numaralı takım. Z'de de güvenli yaklaşma mesafesi Z on olarak yazdım. Şimdi fener milimizi döndürebiliriz. G doksan yedi S bin beş yüz M sıfır üç olarak yazdıktan sonra konumlamamızı yapalım. Konumlamamızı e, ne tarafa yapmaya çalışalım? E, şöyle olabilir. Örneğin şu kısma konumlamayı yapabiliriz. Şu radyüsün e, bitiş kısmına konumlamayı yapabiliriz. Buradan bakıyorum beş milimetre, beş milimetre burası. E, on milimetrede şu kısım, on beş milimetre, yirmi milimetre biz bunu e, yapabiliriz. Konumlamasını yapabiliriz. Öncelikle çakımızı e, parça dışına konumlayalım. G sıfır sıfır.
X yirmi milimetre çapında parmak freze kullanacağımıza göre bunun yarıçapı da on milimetredir. En az X'de eksi yirmiye gidelim güvenli olarak. Y'de de e, otuza gidebiliriz. Y otuz. Yani freze çapımız şuralarda bir yerde. Ekranda gördüğünüz gibi. Buradan e, daha sonra G kırk iki yani kesilen yüzeyin sağından hareket edeceği için G kırk iki takım yarıçap telafisi kullanacağız. G kırk iki e, D bir yani diameter bir numaralı takımın diametre. Bunu da şeye girmemiz gerekiyor offset setting sayfasına. E, ve X'te nereye geleceğiz? X'te bakın beş milimetreye şuraya konumlanacağız arkadaşlar. X beş dedik. Bundan sonra e, G sıfır bir ile G sıfır bir Z eksi on. Çünkü bakalım. Evet. Bu şu kısım on milimetre olduğunu. Z eksi on F iki yüz milimetre bölü dakika olsun. Bundan sonra devam ediyoruz. G sıfır bir ile Y'de nereye kadar gelecek? on beşe kadar gelecek. Y on beş. Y on beş. Buradaki hareketimiz nedir? Saat yönünün tersinde. Yani G sıfır üç. Evet, doğru bildiğiniz G sıfır üç. X'imiz ne olacak? beş burada. onda radius on beş. X on beş. Affedersiniz. X on beş. Y beş. R on dedikten sonra Enter. Buradan düz doğrusal bir hareketimiz var. G sıfır bir. X'te devam edeceğiz. G sıfır bir. X nereye kadar gidecek? beş buradan. onda radyüsümüz on beş çıktı. seksen beş. X seksen beş. Şimdi e, şuradaki e, radyüsü yapmaya çalışalım. E, G sıfır iki değil mi? Saat yönünün saat yönünde G sıfır iki şu hareket G sıfır iki. G sıfır iki X doksan beş Y on beş R on. Evet. R on dedik. Tekrardan G sıfır bir ile nereye gideceğiz arkadaşlar? Y'de bakın Y'de şuraya gideceğiz. Yani on çarpı kırk beş. beş de burada var. on beş Y on beş affedersiniz. Y on beşin düştük. seksen beşe gideceğiz. Evet. G sıfır bir Y seksen beş dedik. Burada bir e, pahımız var. Pahlar biliyorsunuz ki yine G sıfır bir hareketiyle olur. X, X on, beş daha on beş, yüzden on beş düştük. X seksen beş, Y doksan beş dedim. Daha sonra yine buradan G sıfır bir ile gideceğiz. X'de hareket edeceğiz. Mutlak ölçülendirme olarak on beşe kadar. X on beş dedik. X on beş. Buradaki hareketimiz saat yönünde bir G sıfır iki hareketi. G sıfır iki X beş Y seksen beş R on. Doğru mudur? Evet. Doğrudur. Ondan sonra G sıfır bir ile ne yapacağız arkadaşlar? G sıfır bir ile şuraya kadar geleceğiz ve çevresel hareketimizi bitireceğiz. G sıfır bir Y nereye kadar gelebiliriz mesela Y'yi? on beşe kadar gelebiliriz G sıfır bir ile. Y on beş dedik ve bitirdik. Buradan tekrardan G sıfır bir ile veya G sıfır sıfır ile yükselelim. Z ona kadar yükseldik. Ve e, takım yarıçap telafimizi hemen iptal edelim yükseldikten sonra. G kırk değil mi? G kırk. Daha sonra G doksan bir, G yirmi sekiz, Z sıfır dedik. Yani fener milini e, Z'de referansa gönderdik. Ve buradan tekrardan e, takımımızı değiştirelim. Takım, takım e, sıfır iki T sıfır iki M altı. E, T sıfır iki M altı. E, tabii şöyle bir şey daha yapmamız gerekebilir. E, bir numaralı takımla iki numaralı takımın boyu eğer aynı değilse tekrardan boy telafisi yapmamız gerekir. Bunun için de yarıçap telafisini iptal ederken boy telafisini de iptal etmemiz doğru olacaktır. G kırkın yanına G kırk dokuzda yazdım. O zaman şimdi boy telafimizi yapalım. G kırk üç H iki Z on boy telafimizde ne yapmış olduk? Yapmış olduk. Daha sonra mutlak programlamaya geçelim. G doksan tekrar. Bakın burada G doksan bir yazdık arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Tekrardan G doksanla mutlağa geçmemiz gerekir. G doksan dedik ee, ve G sıfır sıfır burada konumlamamızı yapacağız. Ee, G sıfır Kesilen yüzeyin e, ne tarafından gideceğiz? Sağından mı gideceğiz, solundan mı gideceğiz? Ona bir karar vermemiz gerekiyor. G kırk bir veya G kırk ikiyi kullanacağımızı karar vermemiz gerekiyor. Bu sefer G kırk biri kullanalım. Yani az önce G kırk iki kullandık. Bu sefer de G kırk biri kullanalım. G sıfır sıfır, G kırk bir konumlamamızı yapalım. Ee, G kırk bir D iki, iki numaralı takımın diametrini kullanacağız. G kırk bir D iki, e, X'te X'te doksan iki buçuğa şuradan başladığımızı düşünüyoruz. Tamam mı? Buradan başladığımızı düşünelim. X'te doksan iki buçuğa. Nasıl doksan iki buçuğu nasıl bulduk arkadaşlar? Bunun yarı çapı kırk iki buçuk. kırk iki buçuk. Ee, kırk iki buçuk, kırk iki buçuk daha seksen beş yapar. Ee, yarıçap kırk iki buçuk. Bu yüz milimetrelik parçanın yarıçısı da elli milimetre. elliden kırk iki buçuğu çıkardığımız zaman şu dairenin kenarla olan uzaklığı yedi buçuk kalır. yüzden yedi buçuğu çıkardığımız zaman bakın burası X'te doksan iki buçuk kalır. D X doksan iki nokta beş. Daha sonra Y'deki konumlamamızı yapalım. Y, Y elli. Şuradan başlıyorum bu sefer. Şu noktadan başlıyorum. Tamam mı? Y elli dedim. Ondan sonra e, talaş verelim. Yani derinliği verelim. G sıfır bir ile verelim onu. G sıfır bir Z eksi kaç olacak arkadaşlar? beş. Bakın şuradan anlıyorum. Şurası beş milimetre derinliğinde. Z eksi biraz şöyle yukarı çekeyim. Hatta şöyle enter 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 geçeyim. Görebilmeniz için. Z eksi beş. Şimdi arkadaşlar şu hareketimiz saat yönünde hareket olduğu için G sıfır iki G sıfır iki X G sıfır iki X nereye gelecek? elliye gelecek. X elli Y yedi nokta beş değil mi? Şuradan şurası yedi buçuk. Y yedi nokta beş R kırk iki nokta beş dedim. Şu an şuradayım. Buradan da G sıfır iki ile şu noktaya gideceğim arkadaşlar. Tekrar G sıfır iki bunu yazmasam da olur ama ben e, dikkatinizi çekmek amacıyla yazıyorum. X yedi nokta beş, yedi nokta beş, Y elli, bakın burası Y elli, R kırk iki nokta beş. Tekrar G sıfır iki ile devam ediyorum. Şuradaki çeyrek daireyi yapacağım. G sıfır iki X elli, Y doksan iki nokta beş, R kırk iki nokta beş. Doğru mudur? Doğrudur. Son e, daire, çeyrek dairemi yapıyorum. G sıfır iki X doksan iki nokta beş, Y elli, R kırk iki nokta beş dedikten sonra dairemi bitirdim. Ne yapacağım? Yükselecek takımımı yukarıya çekiyorum. Nasıl? G sıfır sıfır Z ne diyorum? on milimetre yukarıya çekiyorum. Z on dedim. Hemen burada ne diyorum? G kırk, G kırk dokuz hem boy telafisini hem de yarıçap telafisinin iptalini yapıyorum. Sonra G doksan bir, G yirmi sekiz, Z sıfır, sıfırda referansa gönderdim. Şimdi arkadaşlar geriye ne kaldı? Geriye on milimetrelik freze çakımla şu slotları yapmak kaldı. Onlar da üç numara takım. Hemen takım seçiyorum. T sıfır üç, M altı, G kırk üç, <clears throat> H üç, Z on. Evet dedim. Ondan sonra e, mutlak programa geçelim. G doksan. G doksan. Burada yarıçap telafisi kullanmayacağım. Çünkü eksenden eksene bir hareket yapacağım. Çevresel bir frezeleme veya yarıçapla ilgili bir sağa sola kayma gibi bir hesaplama zorunluluğu yok. Onun için yarıçap telafisi yapmıyorum. Ee, daha sonra konumlamamı yapacağım. G doksan dedim. G doksandan sonra G sıfır. G sıfır sıfır X. Nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. yirmi beşe otuz altı X yirmi beş Y otuz altıya geldim. G sıfır bir Z eksi beşe indim. Talaş verdim. Daha sonra X nereye gidecek? X de arkadaşlar kırk iki nokta sıfır dört bakın. Y'de de yetmişe. X kırk iki nokta sıfır dört Y yetmiş dedim. Slotumu açtım. Yükseliyorum. G sıfır sıfır Z on yükseldim. Yine G sıfır sıfırla nereye gideceğim? Bu sefer isterseniz şuradan yukarıdan doğru saat yönünde bir dönüş sağlayabiliriz.
X'te altmış beş, e, Y'de de e, otuz altı veya şuraya da gidebilirim. Bu da olabilir. Buradan bu şekilde de hareket yapabilirim. Fark etmez. Bunu ister buraya ister buraya konumlayın. Ben buradan buraya konumlamayı tercih ediyorum. Tamam. X e, altmış beş, Y otuz altı. Y otuz altıya konumladım. G sıfır bir Z eksi beş dedim. Daha sonra hangi hareketi yapıyorum arkadaşlar? Şu hareketi yapıyorum. Bu hareket neydi? Saat yönünün tersi. Yani şunu alalım. G sıfır üç X <clears throat> altmış beş de yine kalıyor. Y'miz bakalım altmış beş virgül yüz yirmi beş. altmış beş nokta yüz yirmi beş. R'miz kaç arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Bakın R'miz on sekiz. R on sekiz. Evet, R on sekiz. Tekrar G sıfır sıfır Z on yükseldim. G doksan bir G yirmi sekiz Z sıfır dedim. Ee, istersek e, şeyde gönderebiliriz. G yirmi sekiz X sıfır Y sıfıra da gönderebiliriz. M sıfır beş fener milini durdurduk. M otuz yazdık ve programımızı sonlandırdık. Ee, Bir dahaki videomuzda bu programı Swansoft e, simülatöründe e, işlemesini yapacağız. Bakalım doğru yapmış mıyız? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.